Merhaba arkadaşlar, ben Sinan, bu da arkadaşım Evet, bugün beraber video çekiyoruz.
Sarp.
Onun kanalına da abone olun. Onun da kanalı var, Sarp Sarıca diye. Ee, o da nerfler çekiyor. Ee, o, e, o onda onun videolarında işte e, siz onun, onun videosunu izleyerek işte e, orada onun çektiği nerflere e, kendisi yorumlamış, kendi şeklinde yorumlamış. Onun yorumladığı şekilde izleyebilirsiniz. Onda da güzel nerfler var. Hatta onda iki tane nerf var. O iki nerf bende yok. O Dart Tech. Onları Sarp'ın kanalında izleyebilirsiniz. E, lütfen abone olun. E, kendisi yeni kendisi yeni başladı yani YouTube'da ama yani ilerleyecek çünkü ben de başladığımda benim de az abonem vardı.
Lütfen, dört abonem var. Evet.
O da işte büyü, onun da kanalı büyüyecek. Ee, onu tanıtmak amacıyla o be, bize geldi, beraber çekiyoruz işte videoyu. Bu videomuzda yeni bir nerf var. Yeni çıktı, D N R'larda falan var. Bir tane Toy Shop'ta gördüm de D N R'da. O nerf'ümüz Modulus. Modulus yani çok güzel bir silah. Şöyle gösteriyorum. Çok güzel bir silah. Onun kutusunda da zaten kutusunu atmadım ben. Şöyle kutusu da şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bu kutunun içinden çıkanlar otuz tane farklı, otuzun üstüne e, şey yapabilirsiniz. E, farklı modulus tarzı yapabilirsiniz. Kutu düştü.
Oh.
Arkasında da şöyle işte dört tane kit var. E, bir tanesi Steel Tops Kit, Strike and Defend Kit, Long Range Kit ve Flip Clip Kit.
Flip clip.
E, bunda işte gördüğünüz gibi aksesuarlar böyle. Şöyle hepsini tanıtıyorum. Kalkan, dür, şey dürbün, dürbün, lazerli dürbün, e, şey takılan, şarjör takılabilen dipçik, ateş edebilen dipçik, şey e, onluk banana clip, flip clip'ten çıkan zaten gördüğünüz gibi ikili böyle, iki tane on ikili şarjör, onu birleştiriyorsunuz.
Ya ters yapıştırılmış.
Evet. İki tane böyle şarjör var, birleştiriliyor.
Çatal ayaklı.
Bir tane çatal ayak, katlanabilen tutma sapı, uzun uzatma çubuğu, kısa uzatma çubuğu ve uzatma çubuğu takılabilen ve iki tane şey tactical rail olan uzatma çubuğu.
Bazıları bizim kutumuzdan çıkıyor bizim. Al.
Evet, mesela bizim kutumuzdan çıkanları sen göster.
Bu, sonra şu, sonra e, bu, bir de bu.
Evet. Ve şu şey çıkıyor, şu şarjör.
Ha, ya banana, banana.
Şuradaki şarjör çıkıyor. Ben tekrar gösteriyorum. Şu böyle şurası, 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 şu, şurası, pardon şurası ve şurası. O parçalar bu kutudan çıkıyor. Ee, güzel bir silah aslında Modulus. Yani ben, benim çok e, heyecanla beklediğim bir silahtı. Ben Türkiye'ye geleceğini hiç beklemezdim ve Türkiye'ye geldi yani.
Benim de, ben de. Ben D N R'larda gördüm.
Evet ve aldım yani.
İki tane kalmıştı. Ben sorduklarımda şey dediler. Çok satıldı demişlerdi. Gelen geçen aldı bu silahtan demişlerdi.
Yani o yüzden yani silahımız bu şekilde yani. Ee, buna şimdi e, bunun etrafını sen tanıt.
Tamam.
Bir tane adı neydi bunun?
Dipçik.
Dipçik çıkıyor. Şöyle takarsanız.
Şarjör tak.
Ee, evet. Ah karıştırdım. Bir tane banana şey çıkıyor işte.
Klip.
Banana klip. Ben adlarını pek iyi bilmiyorum.
Şarjör işte, onu takıyorsun.
Bir de normal şarjör. Bu bunun içinden çıkmıyor bu şarjör. Biz bunu evet.
Evet, biz ekstra olarak koyduk. Bu Strifle mı Slimfire mı hatırlamıyorum ama işte bir altılık şarjör yani. Şöyle gördüğünüz gibi.
Böyle bir silah oluyor.
Yani böyle taktığımızda böyle oluyor. Bunun daha farklı şeyleri var. Onları da ben tanıtacağım.
Evet.
Şimdi bunun dışında size göstereyim. Her şeyi çıkartalım. Bunun altında şurasında şarjör takılıyor. Zaten şu, şu düğme de o şarjör çıkaran düğme. Şu motor çalıştıran düğme. Şu tetik. Şurada tetik. Arkasında bir tane dipçik takılabiliyor. Şuradan hedef açılıyor. Şu şekilde açılıp kapanıyor böyle. Kapatalım. Burada uzatma çubuğu takılabiliyor. beş tane Rapid Strike'de gibi beş tane farklı şey var. Tactical rail var. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve şu altına beş. beş tane. Şuraya şu gri kısmı buraya açıp dört tane A A bir buçuk voltluk pil takılıyor. dört, dört tane. O pillerden dört tane. Şöyle şu önü var. Buradan dart kontrol ediliyor. Şurasını isterseniz şöyle taşıyabilirsiniz. Güzel bir silah yani. Görünüşü de güzel yani. Böyle teknolojik bir şey böyle. <laughs> Hakikaten yani anladın sen zaten.
Geleceğin silahı.
Evet. Çok güzel bir silah. Bugün işte zaten gördüğünüz gibi bunu tanıtıyoruz. Şimdi içinden ben tanıtıyorum buraları. İçinden bir tane scope, şu dürbün. Şöyle göre, bakabileceğiniz bir dürbün. Şöyle gördüğünüz gibi üçgenler var. Onun, onun içine bakarak tam hedefinizi biliyorsunuz. Ee, bunu böyle yaparak işte böyle yani. Burayı şuraya takıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar pil azaldı çıktı. Onu ben şey takıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dürbün buraya takılıyor. Uzatma çubuğu var. Gördüğünüz gibi zaten iki tane tactical rail'lı. Bir tane, bu uzatma çubuğuna bir tane daha uzatma çubuğu takılabiliyor. Ama bunda bir hata yapmışlar. Şimdi hep uzatma çubukların altında şöyle bir delik olur. İşte küçük top gibi bir şey böyle, misket gibi böyle. Onlar şuradaki kısma takılıyor. Işıktan görebiliyor musun bilmiyorum ama tam şuradaki kısım. Ben de siz göremeyebilirsiniz. Yani ışıktan dolayı arkada ışık var. Perdeleri kapatmadım. Ee, e, o, orada bir tane nokta var. O, on, oraya o geliyor. Ama mesela bu uzatma çubuğunda şöyle nokta deliği yok. Yani şurası tamamen tamamen düz yani. Şöyle gördüğünüz pürüzsüz.
Pürüzsüz.
Hiçbir şey yok üstünde. Öyle bir hata yapmışlar nedense. Bence kötü olmuş.
Ya ama yine de ben taktım mesela, böyle sallasanız bile kolay kolay çıkmıyor yine de. Öyle e, bir şey var, şanslı böyle bir şey. Bunu şuraya takıyorsunuz. Yani takması zor. Ben neden bunu anlamadım ama şey yapmışlar, kötü yapmışlar, düzgün takamıyor. Çok zor takılıyor yani. Ben bile zar zor takıyorum.
Ben başkalarından izlerken bazılarının hep çıktığını gördüm. Mesela başka kitler alanlar var, böyle sallanıyormuş hep.
Yani evet böyle şurada bu da tutma sapı. Bunu da şu alt kısma takıyorsunuz. Zaten bunlar tactical rail olan her yere takılıyor. Şimdi ben buna dipçiyi de takıyorum. Şöyle bir şey oldu yani. En arkadan gösteriyorum. Böyle bir silah oldu. Bence çok güzel bir silah. Yani tam şöyle nişan alarak böyle tutma sapından tutarak şöyle ateş edebilirsiniz. Ama bunda şöyle bir şey var. Nasıl neydi? Evet. Şu dipçik var ya. Bu dipçik yani çok sallandığı için, yani böyle böyle olduğu için, hatta bir YouTuber işte bükmüş burayı, böyle bükük olmuş. Bu yüzden dikkat edin, yani bükmemek için, bükmek de istemiyorum. Yani gördüğünüz gibi silah da böyle şimdi. Şimdi şarjörü arkada alıyoruz. Bunu arkada alıyoruz. Şu dartı düzelteyim. Benim dart biraz yıprandı da. Biraz ama az bir şey. Şunu şuraya takıyorum. Böyle şu şekilde oluyor. Şimdi beş tanesini ben atıyorum. Diğer beşini de Sarp atacak. Takıldı, tamam. Bazen böyle takılmalar olabiliyor. Ben de sevmiyorum. Evet, beş tane mi ateş ettik? Evet, beş tane ateş ettik galiba.
Evet.
Şimdi diğerini de Sarp ateş edecek. Şimdi sen geç ateş et.
Hı. Bitti.
Evet. Gördüğünüz gibi bugünkü tanıtımımız da böyleydi. Bugünkü Nerf tanıtımımız da bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Ee, bu seferki videomda Sarp vardı. Diğer videomda maalesef olmayacak. Bugünkü videomuzda böyle. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.